Burada Türk Hava Yolları'nın logosunu gördüm ya.
Rahatlama.
Allah'ım dedim, şükürler.
Tek
Ramon.
Ramon.
hava yolları Türk Hava Yolları'ydı, değil mi?
Ramon, evet.
Başka uçak geldi.
Bak hiç zaten bütün yabancılar bize hayran oldu. İnen uçak bizim ve o kadar güzel planlanmış ki vejeteryan menü var. Öyle bir tabak vardı ki affedersiniz enginarı, zeytinyağlı enginarı, patlıcan bilmem neleri. İtalyanlar biniyor ya, mozzarella, fesleğen sos, fesleğenler.
Bakar mısın ya?
Devletimizin vatandaşına nasıl sahip çıktığını
Ya. Bakar
Allahu Ekber.
Ve
görsünler lütfen.
bak uçakta İtalyanlar da var diye bak
misafirlerimize.
Tabii.
Bak bir de misafirlerimize.
mozzarella peyniri bile.
Mozzarellaları koymuş. Dedi ki ben Müslüman değilim dedi. Ben Müslüman olmamama rağmen bir Müslüman benim saçlarımı taradı dedi. Benim saçlarımı ördü. Bana masaj yaptı dedi. Bu nasıl bir nimettir dedi. İnşallah demeye başladı. Maşallah dedi. Ayrılırken de askerlere dedi ki couple of week I will come dedi. İnşallah dedi. <laughs> İnsanlar şaşırdı. Yani.